Arkadaşlar selam. Çok uzun zaman oldu analiz yayınlamayalı. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Ee, arkadaşlar kısa bir endeks analizi yapacağım. BIST yüz endeksi. Ama U S D bazlı arkadaşlar. Dolar bazında ve on iki aylık yani senelik grafikte. Bu analizin benzerleri kanalımızda var. Çok daha uzun anlattığım hem T L hem U S D bazlı anlattığım aynı videoda analizler var. O analizimizden, analizimizden değişen hiçbir şey yok. Hala aynı grafiği inceliyoruz. Bakın hep bir çande hedefinden bahsediyordum arkadaşlar. Şu turuncu olan. Şöyle göstereyim. Şu turuncu. Bu bizim iki bin altı iki bin yedi yıllarından gelen bir direncimiz arkadaşlar. Endekste. Bakın o turuncu grafik şu şeyi görün. İndikatörü. Şu turuncu. Çok uzun zamandır üç yüz altmış yedi dolar gibi bir direnci var endeksin. Ee, birçok yerde duyuyorsunuz işte iki yüz seksen beş dolar, üç yüz dolar, üç yüz on beş dolar anlatılıyor sürekli. Ama endeks bakın şurada senelik bazda dolar senelik grafikte ve dolar bazlı olarak bin dokuz yüz doksandan bu yana beş yirmi iki açısından, E M A beş yirmi iki açısından bakın bin dokuz yüz doksanlardan bu yana bu grafik. Bakın E M A beş yirmi iki açısından senelik grafikte ilk defa şurada iki bin yirmi iki senesinde al vermiş durumda. Bunu daha önceki videolarda anlattım. Ee, iki bin yirmide al verdikten sonra işte iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dörtte trend devam ediyor. Bakın iki bin yirmi üçte bir E M A beşten kopmuş, tekrar hemen E M A beş ve E M A yirmi iki teması gerçekleştirmiş. Ee, şu an Çande'nin mavisinden de senelik bazlı olarak bakın içeri girmiş durumda. Yani yukarı doğru gelir şöyle bir, e, nasıl şöyle çizeyim şurada. Şöyle bir kap yapar. O kaptan içeri girer diyorduk ya. Bakın şu an aynısı gerçekleşmek üzere. Ve önünde yalnızca bir direnç var arkadaşlar. İndikatör açısından. İndikatör açısından üç yüz altmış yedi dolar. Bunu daha önceki senelerde bakın ne kadar çok denemiş. Bütün mumlarda şuralarda bakın bütün mumlarda bu üç yüz altmış yedi doların üzerine iğne yapıyor. Bir de şu düşen trend çizgisine şuna iğne yapıyor. Şöyle yapabiliriz. Bakın üç yüz altmış yedi dolar çande turuncu. Bir de şurası şu bölge arkadaşlar dört yüz dolar. dört yüz doların üzerine ben iki bin yirmi dört senesinde iğne yapacağını düşünüyorum. Ha bunun hisselere yansıması nasıl olur? Ona bir şey diyemem. Hisse üzerinde tek tek bakmak lazım. Ama endeks açısından bakınca bunu ben kanalı açtığımdan beri belirtiyorum. Endeksin bir iki bin yirmi dört senesinde üç yüz altmış yedi U S D deneme yapmasını bekliyorum. Peki bunun T L karşılığı neye denk gelir? Şimdi bununla ilgili de esasında bir öngörüde bulunmak gerekir. Ben kabaca doların, e, sene sonunda otuz altı T L'ler civarında, yani bu önümüzdeki dört beş ay içerisinde çok önemli bir siyasi, politik gelişme olmazsa otuz altı T L'ler civarında bir fiyat göreceğini düşünüyorum. Bunu nereden öngörüyorsun derseniz onu da şöyle kabaca göstermeye çalışacağım size.
Ben yalnızca olaylara teknik baktığım için arkadaşlar, e, yorumlarım da grafik bazlı, hani şeylerden bağımsız, siyasi olaylardan bağımsız. Şimdi dolarda da şöyle aylık grafiği açıyorum arkadaşlar. Aylık grafiği açınca burada da bakın iki bin on senesinden bu yana bir şeyi görüyorsunuz, hareketi görüyorsunuz. Şimdi şu an endeks şey dolarda bir tekrar hareketi var. Nerede? İşte bakın şu bölge, bakın şu bölgenin birebir tekrarını gerçekleştirmişiz gene hemen hemen. Şu an neredeyiz biz? Şöyle bakınca şurada başlamış. Şöyle göstereyim. Şurada yeni trend başlamış. Şurada bir zirve görmüş şu bölgede. Ondan sonra bir dengelenme başlamış bakın şurada. Şu bölgede. Yaklaşık işte altı yedi ay dengelenmiş. Şimdi ben yine öyle bir durumda olduğumuzu düşünüyorum şuraya geldiğimizde. Burada tekrar bir altı yedi ay bu fiyatları sindirecek. Bu otuz iki otuz üç T L'leri. Ondan sonra da şuradan bir hesap yaptım kendimce. İşte şurayla şura arasındaki şura arasındaki yüzdeye baktım. Şu bölge arasındaki yüzdeye baktım. yüzde on on iki gibi bir şey çıktı altı ay içerisinde. İşte otuz iki otuz üç T L'nin üzerine de yüzde on ikiyi koyunca yaklaşık bir otuz altı T L gibi doların hedefi olduğunu düşünüyorum. Buradan yola çıkarak da arkadaşlar işte üç yüz altmış yedi U S D çarpı otuz altı on üç bin liraya denk geliyor. Kabaca. Her taraftan sağlama yapmaya çalışıyorum genel olarak hedeflerime. Kanalda ee, daha önce yayınladığımız bir tane senelik bizim şey analizimiz var. Endeks analizimiz var arkadaşlar. Ne orada yalnızca bakın grafik falan kullanmamıştık. O videoyu bulup izlerseniz anlayacaksınız. Ee, yalnızca işte pivotlar, E M A beş, E M A yirmi iki, T L bazlı olarak pivot, E M A beş, E M A yirmi iki, işte Çande bizim kullandığımız e, indikatörlerle bir senelik analiz bir metodumuz var ya, senelik analiz yapmaya çalışmıştık. Senelik analizde de direnci on üç bin T L olarak ilk önce on bir bin sonra on üç bin T L olarak görmüştük. O videoyu izlerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın hep anlatıyorum. Tekniğin hangi, neyini kullandığınız çok önemli değil. Hangi indikatörleri kullandığınız önemli değil. İstiyorsanız çizgi kullanın, istiyorsanız indikatör kullanın, istiyorsanız kademe kullanın. Çok önemli değil. Aynı verilere genel olarak ulaşırsınız arkadaşlar. Bakın bu videoda da birkaç noktadan sağlama yapmaya çalışıyorum. Neye gidiyorum? İlk önce dolara gidiyorum. Dolar grafiğindeki o döngüye bakıyorum. O döngüden bir kabulde bulunuyorum. O kabule göre diyorum ki dolarda bir otuz altı T L hedefi var. Bu hedef sene sonlarını bile bulabilir.
Sonra e, endeksin şeyine bakıyorum. Senelik grafiğine bakıyorum dolar bazlı. E burada da bir üç yüz altmış yedi dolar, benim aylardır söylediğim, çeşitli platformlarda da bunu dile getiriyorum. Bir üç yüz altmış yedi dolar hedefi var. Ama bu üç yüz altmış yedi dolar hedefi inanın ki borsanın bin dokuz yüz doksandan bu yana gelen ve iki bin yediden bu yana süre gelen kıramadığı yeni bir e, hikayenin başlayacağı yer arkadaşlar. Eğer ki eğer ki ülkemizde olumlu gelişmeler gerçekleşirse, borsaya e, yatırım gelirse, hep beklenen yabancı yatırımcı gelirse, borsada oluşacak yeni trendin bu civarlara gelmemesi için hiçbir sebep yok arkadaşlar. sekiz yüz dokuz yüz dolarlara doğru endeksin gitmemesi için hiçbir sebep yok. Ama bunun iki bin yirmi dört senesi içerisinde yalnızca işaret fişeğinin yakılacağını, iki bin beş yılının ve iki bin yirmi altı yılının borsa açısından çok daha e, verimli, yatırımcılar açısından verimli geçeceğini düşünüyorum. iki bin yirmi dört yılı bu manada hem sabır gösterilmesi hem de bir miktar imkanı olanların, e, pozisyon açması gereken bir sene olarak gözüküyor. T L bazlı grafiğe de dönelim arkadaşlar bakmışken. Şöyle T L'ye de bakalım. Bakın T L'de de bizim günlük grafikte çizdiğimiz bir kanal var. Şu kanal. Bu da bakın senelikte hemen hemen bakın on dört binleri falan gösteriyor. Burası iğne yapılacak yerlerdir. Zaten üç yüz altmış yedi doların üzerinde dört yüz dolar göstermiştik şeyde, e, U S D grafikte. Hepsi birbirini bir şekilde benim bakış açımdan sağlıyor arkadaşlar. Bir de haftalıkta gösterip şeyi bitireyim, videoyu bitireyim. Bakın haftalık grafikte de bizim uzun vadedir takip ettiğimiz kanal ne duruma gelmiş. Hani daha önce yayınladığım videolarda şu düşüşlerde, şuradaki düşüşlerde çok bir problem olmadığını söylemiştim. Evet, burada sabırlı kalmak gerekiyordu. Hep ne diyoruz? Endeks E M A yirmi ikinin altına, haftalıkta E M A yirmi ikinin altına çok fazla düşmüyor arkadaşlar. Bakın şurada gelip yine E M A yirmi ikiye doğru hareketler gerçekleştirip bir, bir şekilde alımlar geldi, hareketlendi. Şimdi buradan şeyi görmeye çalışalım mesela. on üç bini burada görebilecek miyiz haftalık bazda? Şimdi önümüzdeki hafta açıldığında şöyle bakalım. İşte E M A beşten biraz kopmuş. E M A beş bakın aşağıda kalmış. Kaçta? dokuz bin dört yüz otuz yedide. Burayı ya E M A beş yükselecektir büyük ihtimal. Buraya bir temas gerçekleşir. Şimdi önümüzdeki hafta ben böyle bir çizgi çıkmışım. Mesela on bin beş yüz yirmi altı var burada. Birkaç hafta içerisinde de şöyle baktığımızda işte on bir bin beş yüzler falan var. Yani endeksin bu sene, e, şu kanaldan da bakın şu kanalda test ederek on bir binlerde bir direnci var. on bir bin, on bir bin beş yüzlerde bir direnci var. E, on üç bin hedefi de Sene sonuna doğru arkadaşlar bir on üç bin biz göreceğiz. Bu yaz aylarında mı olur artık bilemiyorum. Bir on üç bin görüp on üç binden tekrar bir dengelenme yaşanacak gibi düşünüyorum. T L bazlı grafikte bunu şu an çok net olarak göremiyor olabiliriz. Bakın tüm indikatörlerin üzerinde şu an bakın Çande değerinin de üstünde, E M A beşin de üstünde, E M A yirmi ikinin de üstünde haftalık bazda baktığımızda. Aylıkta bakalım bu on üç bini bir yerde görebilir miyiz diye. Bakın burada da göremiyoruz. Şöyle üç aylık altı aylık grafiklerde de göstermeye çalışayım. Burada da Çande'nin bakın turuncunun üzerinde. Senelikte bakalım. Bakın senelikte Çande'yi kaçmış Çande? sekiz bin altı yüz kırk dokuzmuş. Çande'yi çok güçlü bir şekilde yukarı kırmış. Şimdi bu Çande ne yapacak? Şöyle yukarıya doğru hareketlenip şöyle, şöyle yukarıya doğru bir yerde yine yataya bağlayacak. Şu turuncudan bahsediyorum arkadaşlar. Şu turuncu eğriden. Yukarıda gene bir yerde yataya bağlayacak. İşte o yataya bağladığı yer bizim ilk retest noktamız olacak. Büyük ihtimal on bir bin olur. İşte on bir binin üstüne atar, on bine döner. Tekrar on bir bini kırmaya çalışır. Bunlar, e, böyle bir iki ay, bir ay, iki ay oyalayacağı noktalar olacak ama bu sene endeksin özellikle U S D bazlı olarak, e, dolardaki değişimlerle siz takip edersiniz bunu. Şöyle tekrar göstereyim senelikte. U S D bazlı üç yüz altmış yedi doların ilk ve çok önemli, kırılması halinde de çok önemli bir destek noktası olacağını ben tekrar dile getirmek istiyorum. Herkese tekrar iyi bayramlar diliyorum arkadaşlar. Sevdikler, sevdiklerinizin nice yeni bayramlara kavuşmanızı temenni ederim. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.